Bismillahirrahmanirrahim. Hakimin Müstedrek'te Mehdi ve askerlerinin faziletleriyle ilgili olarak şöyle denilir. Selef geçemediği gibi halef de onlara ulaşamaz. Onun Mehdi'nin kumandanları insanların en hayırlısıdır. Muhakkak ki onlar hidayet sancaklarıdır. Şehitleri şehitlerin en hayırlısı, emirleri emirlerin en üstünüdür. Onlar Allah'ın has kullarıdır. Onlar Allah yolunda hiçbir kınayanın, kınanmasından, dedikodusundan korkmayan İslam ahalisidir. Hazreti Muhammed Mehdi Aleyhisselam'ın yardımcıları Arap olmayacak, diğer milletlerden olacak. Eshab-ı Kehf Mehdi'nin yardımcıları olacaktır. İmam-ı Ebu İshak bu konuda şöyle diyor. Mehdi çıktığı zaman ehli keyf, ehli keyfe gidip yerine verince, yerine gelince Allah onları diriltecek ve Mehdi'nin yanında yerlerini alacaklardır. Daha sonra yattıkları yere dönüp oradan da kalkmazlar. Horasan tarafından çıkan siyah sancaklılar Hazreti Mehdi'nin hakimiyeti için zemin hazırlarlar. Hazreti Mehdi cemaatinin sayısının üç yüz kişi civarında olduğu yine toplumun büyük bir bölüm tarafından tanınamadıklarını göstermektedir. İnsanları Allah'a iman etmeye davet eden, dine çok büyük hizmetler veren ve bu kadar değerli bir insana inananların sayısının bu kadar az olması çok şaşırtıcıdır. Hadislerde İmam Ali Mehdi'ye çok az kişinin tabi olacağını şöyle bildirmektedir. Bulutların semada toplandığı gibi Allah onun etrafında bir kavim toplar. Onların kalplerini uzlaştırır. Onların içlerinden şehit düşene üzülmez, kendilerine katılana da sevinmezler. Sayıları Bedir'in ashabı üç yüz on üç kişi kadardır. Evvelkiler de onları geçmediği gibi sonrakiler de onları yetişemezler. Onların sayıları Talut ile nehri geçenler kadardır. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin salaten tuncina biha min cemali vel afat ve takdilina biha cemiyel hacat ve tutahhiruna biha min cemiyel seyyiat ve terfana benneke ala derecat ve tuvellukuna bi aksel gayat min cemil hayrati fil hayati ba'del mamet. Aralarında